Ha? Kapı neden açık lan? Ben çıkarken bu kapıyı kapatmadım mı? Unuttum herhalde. Neyse. Lan bu kapı da açık. Ne oluyor lan? Hırsız falan mı girdi eve? Tövbe tövbe.
Kızım gel. Zengin mutfağa gitti. Çabuk buradan çıkmamız lazım. Takip et beni. Çabuk gel kızım, çabuk. Koş kızım koş. Şu kapıyı da kapatalım da. Neredeyse yakalanıyorduk. Çabuk kızım, burayı terk etmemiz lazım. Kızım bak şimdi. Şimdi zengin evinin soyulduğunu anlayınca bizden hiç şüphelenmeyecek. Direkt fakirden şüphelenecek. Çünkü fakirle araları bozuk.
Elmaslarım, elmaslarım da yok. Hırsız girdi eve. Olamaz. Tüm elmaslarım gitmiş. Hepsi. <laughs> Kim yaptı bunu? Tabii ya. Fakir. Fakir sen yaptın kesin. Bunun hesabını senden soracağım ulan. Kardeş dedik şu ana kadar. Bağrımıza bastık. Senin yaptığın iş adamlık değil fakir. Şuradan yüz elli beşi tuşlayayım. Evet, çalıyor.
Alo, Minecraft polis merkezi, buyurun.
Merhaba memur bey. Ben bir ihbarda bulunacaktım.
Tamam kızım, şimdi bunların üstünü kapattığımız zaman kimse bizden artık şüphelenemez. Elmasları da sakladığımıza göre şimdi evimize gidebiliriz kızım, haydi gel. Vay çakallar vay. Demek ki suçu benim üzerime atacaktınız ha. Ulan gösteririm ben şimdi size. Sarp, zengin beyin dediğine göre fakir bu ormanda bir yerlerdeymiş. Fakiri bulmamız lazım oğlum. Sarp, sen bu taraftan git, ben de bu taraftan gideceğim. Fakiri bulmadan geri dönme, tamam mı? Emredersiniz müdürüm. Ben de şu tarafa bakayım. Ormanın içinde bir ev. Gerçekten iğrenç bir ev. Büyük ihtimal fakirin evi. Dur şu eve bir bakayım. Neyse ben şu evde bekleyeyim de. Fakir illa gelecek. Geldiği zaman da onu tutuklar ve idam etmeye götürürüm. Gel buraya fakir. Birkaç tane inek buldum ve kestim. Üç tane etim var. Bunlar bugünlük bana yeter. Şöyle evime doğru gideyim de. Şu etleri sandığa koyayım da. Sakın kıpırdama. He? He? Sen kimsin be? Zenginin dedesini öldürmekten idam cezan var. Artı olarak zenginin evini soymuşsun. Bu yüzden seni tutukluyorum. Doğru seni idam etmeye götüreceğim şimdi. Sakın kıpırdama. Komiser bey bakın. Zenginin dedesini ben öldürmedim. Zenginin evini de ben soymadım. İsterseniz kamera kayıtlarına bakabilirsiniz. Zenginin dedesini ben öldürmediğimi anlayacaksınız o zaman. Yemin ederim ki ben öldürmedim. Zaten ben şu ana kadar ben suçluyum diyen bir suçlu görmedim. Hepsi ben suçsuzum diyor. Şimdi yürü, merkezde kamera kayıtları var. Orada izleyeceğiz ve göreceğiz. Bakalım zenginin dedesini sen mi öldürdün yoksa sen öldürmedin mi? Orada göreceğiz. Tamam memur bey. Sizinle merkeze geleceğim.
Zaten suçsuz olduğumu anlayacaksınız. Tamam. Elindeki kılıcı ve eti sandığa koy. Sonra düş önüme. Doğru merkeze gidiyoruz. Tamam komiser bey. Hemen koyup sizinle merkeze geleceğim. Haydi gidelim komiser bey. Tamam, ellerini kaldır ve bekle. Şu pantolonun cebinde bir telsiz olacaktı, o telsizi çıkartayım. Evet, işte bu. Sarp, beni duyuyor musun Sarp? Evet Yusuf müdürüm, sizi duyuyorum. Tamam Sarp, ben fakiri yakaladım. Sen de merkeze doğru gel. Fakiri merkeze getiriyorum ben. Emredersiniz Yusuf müdürüm. Tamamdır. Hadi şimdi düş önüme, gidiyoruz. Hadi yürü. Tamam, gidelim komiser bey. Nereye gidiyorsak gidelim. Benim zaten suçsuz olduğumu anlayacaksınız. Yürü, çok konuşma. Yürü, hızlı ol. Tamam komiser bey, tamam gidiyorum. <laughs> Ulan abi. Beni düşürdüğün duruma bak. Abi dedim lan sana, abi.
Ulan fakir. Evimi soydu, param kalmadı. Dolapta da çok az yiyecek kaldı ya. Neyse şuradan bir tane eti pişireyim de karnımı doyurayım. Allah'ın cezası. Param kalmadı, ben şimdi ne yapacağım? Açlıktan öleceğim ya. Üç tane etim kaldı. Neyse. Fakir yakalansın da paralarımı geri alayım. Şerefsiz kardeş dedik, evimizi soydu. Böyle bir şey olur mu lan? Onun yaptığı kardeşlik değil, kalleşlik. Neyse. Şu eti alayım da televizyon izlerken yiyeyim. İnşallah yakalarlar fakiri ya.
Evet sayın seyirciler, son dakika. Fakir isimli seri katilin şu anda yakalandığını görüyoruz. Yusuf Müdür tarafından yakalanan Fakir isimli seri katil idam edilecek mi? Şu anda net bir bilgi yok. Gelen bilgiler arasında Zengin isimli şahsın evini soyduğu da var. Evet, hemen kendisine mikrofonumuzu uzatıyoruz. Fakir Bey, Zengin Bey'i neden öldürdünüz? Cevap verecek misiniz? Ben öldürmedim. Ben yapmadım. İnanın bana, yemin ederim ben yapmadım. Ama Zengin Bey öyle demiyor. Evini de soymuşsunuz. Evini soymak hakkında ne söyleyeceksiniz? Kardeşim ben soymadım ya. Yalan mı söyleyeceğim? Allah Allah. Siz ne biçim habercisiniz ya? Yalan yanlış haberler yapıyorsunuz. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi şu anda üstümüze saldırmaya çalışıyor. Ne yapacağımızı şaşırdık. Haber yapmamıza engel oluyor. Fakir Bey, neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Cevap verecek misiniz? Kardeşim gerizekalı mısın ya? Ne diyorsun sen? Aptal aptal sorular soruyor ya. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi hiçbir sorumuza cevap vermiyor. Kameramıza saldırmaya çalışıyor. Şu anda can tehlikemiz var. Güvenliğimiz yerinde değil. Bu adamın en ağır şekilde cezalandırılmasını da ben diliyorum. Evet, şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Fatih Portakal. Ee, kameramanımız Mert, sunan Volkan. Buradan Mert ve Volkan'a teşekkür ediyoruz. Ve ana haber devam ediyor.
İşte bu be. Sonunda fakiri yakaladılar. Gebertirler inşallah. İdam etsinler. Paralarımı çaldı. Paralarımı getirsinler bana. Yoksa parasız kalacağım. İşte bu kadar. Sonunda fakirden kurtuluyorum. Zeynep Hanım'la evleneceğim ve çok güzel çocuklarımız olacak. Zeynep Hanım'ı elimden alamayacaksın fakir. Buna izin vermem.
Hadi yürü fakir, düş önüme. Düş. Kamera kayıtlarını incelemeye gidiyoruz. Yürü. Bana suçlu gibi davranmayın. Şu ellerimi çözün. Kamera kayıtlarını inceledikten sonra pişman olacaksınız. Göstereceğim hepinize. Konuşma fazla. Düş önüme hadi. Tamam memur bey. Göstereceğim ben size. <laughs> Kamera kayıtlarını inceledikten sonra pişman olacaksınız. Göreceksiniz siz. Hadi yürü. Sorgu odasına gidiyoruz. Orada göreceğiz bakalım kamera kayıtlarını. Hadi yürü. Tamam memur bey. <laughs> Allah kahretsin. Ulan zengin. Abi falan dinlemeyeceğim. Şuradan çıkayım, ben seni ne yapacağım bak gör. <laughs> Ne taraftan gidiyoruz? Yukarı çık. Haydi. Tamam. <laughs> Abi dedik, bağrımıza bastık. Onun şu yaptığı işe bak ya.
Ben polislerden paramı nasıl alacağım? Sonuçta benim de on yıl cezam var. on yıl hapis cezam var. Eğer ki polisler beni yakalarsa beni de gözaltına alıp hapse atacaklar. Allah kahretsin. Fakir başıma ne işler açtın ya. İnşallah ölürsün fakir. İnşallah idam ederler. Neyse. Şöyle bir şey yapacağım. Polislerden paramı alması için bir adam tutacağım. Ve beni zengin gönderdi deyip polislerden paramı aldırtacağım. Evet. Çok zekiyim. <laughs> Polisler eğer ki bu evi bulurlarsa beni de gözaltına alabilirler. Ya fakir bu evin adresini söylerse? Sonuçta ben yakalattım onu. O da bana böyle bir şerefsizlik yaparsa ne olacak? Yapabilir. Allah kahretsin. İnşallah fakir evimin adresini söylemeden polisler onu idam ederler.
Evet fakir, gel bakalım. Kamera kayıtları işte bu bilgisayarda. Şimdi göreceğiz bakalım sen suçlu musun değil misin? Eğer ki suçluysan doğru seni dar ağacına götüreceğim ve idam edeceğim. Ama eğer ki suçsuzsan zengin sana iftira atmaktan ceza alacak. Zaten on yıl cezası var. Polisler onu dışarıda her yerde arıyorlar. Eğer ki bu yanlışsa zengin belki de idam cezası bile yiyebilir. Ama doğruysa da sen idam edileceksin artık. Haydi gel. Kamera kayıtlarına bakacağız şimdi.
Bakalım doğru muymuş yanlış mı? Evet. Şuradan şöyle girelim. Arkadaşlar Discord'umuz açıldı. Gelmek isteyenler aşağıdaki linkten ulaşabilirler.